Hayat boyunca evlatları için fedakarlık yapan annelerimizin yüzünü güldürmek için Anneler Günü'nün bir fırsat olduğunu dile getiren TESK Genel Başkanı Bendevi PALANDÖKEN, Anneler Günü'nü bu pazar idrak edeceğiz.
Maddi değeri çok önemli.
Anneler Günü'nün esnaf için ekonomik anlamda umutların tazelendiği bir dönem olduğunu söyledi.
Anneler Günü'nü artık pazar günü inşallah ki idrak edeceğiz. Tabii annemizi sevindirmek, annemizin bir tebessümünü görebilmek, sizin onu ziyaretiniz, alacağınız hediyenin büyüklüğü, küçüklüğü, maddi değeri çok önemli değil. Önemli olan onu sevgiyle annenize sunabilmeniz. Dolayısıyla artık evin ihtiyaçları mı olur, annenizin ihtiyacı mı olur veya işte bir tane gül mü aldınız veya bir tane karanfil mi aldınız? Anneniz ona bakmaz. Sizin yüzünüzdeki tebessüm annenize olan saygının, onun anılmasının en büyük sevgi yumağı oluşur.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi PALANDÖKEN, bugün aynı zamanda esnaf için de çok önemli olduğunu belirtti.
Esnaf için de çok önemli. A'dan Z'ye diyeyim, yani 415 meslekten de hareket başlar. Aynı şekilde pastacıdan, çiçekçiden, yine aynı şekilde züccaciye, billuriye, tuhafiye, artık bütün gereçlerin satıldığı mağazalarda aynı şekilde esnaf dükkanlarında bir hareket olur. Hep biz böyle özel günleri iple çekiyoruz. İşte Sevgililer Günü, akabinde bayramlar, yine aynı şekilde Anneler Günü, Babalar Günü, dolayısıyla Kurban Bayramı vesaire. Esnafın en hareketli, en çok iş yaptığı günler olarak addediliyor. Bu sene biraz daha fazla bekliyoruz. Çünkü artık biliyorsunuz çarşıda, pazarda fiyatlar gerçekten çok yüksek. Tabii dolayısıyla ticarette de aynı şekilde 80-100 milyarlık bir ciro bekliyoruz. Tabii sektörler arasında paylaşacak. İşte annenize gitmeniz için eğer toplu taşımı veya işte kendi aracınızı yoksa taksi kullanacaksınız. Dolayısıyla bunların hepsi ekonomiye bir katma değer katacak. Dolayısıyla bugün özelliğinde annenizin o şefkatli, hiçbir şey beklemeden size açacağı o kucağını belki de hayatınız boyunca idame ettireceksiniz. Bir gelenek haline dönüşmüş olan bu gerçekten bu güzel duygu, sevgi alışverişini pekiştirecek. Hem de esnaf bu arada tabii ticaret yapacak. Aynı duygularla ben herkesin Anneler Günü'nü sağlıklı, uzun süre birlikte yaşayabileceğiniz, annenize, babanıza, aile büyüklerinize duyacağınız saygının, sevginin eksiltmeden her yaşınızda bir anneler günü, bir babalar günü, işte milli bayramlar aynı şekilde biliyorsun dini vecibelerini yerine getirdiğimiz Ramazan Kurban Bayramı gibi annelerimize, babalarımıza, büyüklerimize olan saygımızı artıracak güzel bir gün olarak addediyoruz. Bu sene de aynı şekilde idrak etmeyi ve tüm annelerimizin bu şimdiden ellerini öpmeyi, onların o yüzündeki gülücüğü yavrum geldi deme kelimesini duymak istiyoruz.
Anneler Günü'ne artık pazar günü inşallah ki.